Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Evet, kıymetli Müslümanlar, sevgili Allah'ımız Celle Celaluhu, yapmış olduğumuz vazifelerimizi, ibadetlerimizi, dualarımızı, tevbelerimizi kabul buyursun. Yaptıklarımızı sırf Zat-ı Pak-ı Sübhaniye için yaparak rızasını, sevgisini kazanmayı cümlemize nasip eylesin. Dün yeni geldiğimde bir hoca efendi ile beraberdik. Bir ibare okudu. Aslında bizim olmamız gereken, bizim yapmamız gereken veya daha doğrusu bizim hedefimiz o olmalı. Zaten tarikat dersi yaparken ne diyoruz? İlahi ente maksudi ve rızake matlubi. Neymiş o Hoca Efendi'nin okuduğu ibare? Arapça ibarenin tercümesini söyleyeyim. Eğer Allah-u Teala'nın sevabını, cennetini, nimetini hak etmek için ibadet edilirse veya Allah'ın gazabından, azabından, cehenneminden, belasından korunmak için ibadet edilirse, o zaman Allah'ın hakkını yerine getirmiş olmaz kul. Ya ne için edeceğiz? Ne için ibadet edeceğiz, itaat edeceğiz? İbadetlerimiz, itaatlerimiz Allah'ın zatı için olacak. Tabi bu bir mertebe, bu bir makam. Yani normal Müslüman, normal mümin, avam mümin için tabii ki ne diyeceğiz? Biz vitir namazında ne okuyoruz? Nercu rahmeteke ve nahşa azabek. Değil mi? Rahmetini ümit edip azabından korunmak niyetiyle ona ibadet ederiz, rızasını talep ederek. Ama asıl hedefimiz işte bu olmalı. Zat-ı Pak-ı Sübhaniye. Sırf Allah'ımız Allah olduğu için, ilah olduğu için, sırf o bu ibadete layık tek ilah olduğu için ona ibadet etmek, itaat etmek. Bu işleri onun için yapmak.
Allah'ım hepimize becerttirsin. Şimdi Mektubat-ı Şerif'i de öyle bir mektup olarak okuyalım. Bana hoca efendiler tembih ediyorlar. Diyorlar ki buranın usulü 15 dakikaymış, geçme. Herkes de aynı şey söylüyordur. Ben de dikkat edeyim bari. Evet. Mektubat-ı Şerif'in birinci cildinden 76. mektuptan vakit yettiği kadar okuyacağız. Mevla Teala cümlemize istifadeyi nasip eylesin. İfade var, istifade var. İfade eden, anlatan, veren, vermeye çalışan, vaiz, hoca, aslında tasavvufta bu tarikatta şeyh ifade eder, mürşit istifade eder. Odur. Tabi biz şeyhimiz, büyük şeyhlerimizden, İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruh'undan ve Büyük Şeyh Efendi İsmet Baba Garibullah'tan Kaddesallahu aleyhi ve aralarında sevgili şeyhimiz Mahmud Efendi Hazretleri'nden ve bütün meşayihimizden ne yapmış olacağız? İstifade edeceğiz. Onların ifadelerinden istifade. İstifade ne? Faydalanmak. Faydalanmaya çalışacağız. Ve zekkir, estağfirullah. Ve zekkir fe inne zikra tenfe'ul müminin. Habibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Vaaz et, öğüt ver. Zira vaaz mümine fayda verir. Kime fayda verir? Mümine. Yani hem Allah'a inanacak, Resulullah'a inanacak, hem de o faydaya inanacak. Faydalanmak isteyene fayda edersin. İstemeyen olmaz ki. Efendi Hazretleri Kuddise öyle buyurdu. Kaz gibi olursun. Yani kaz dalar göle, yüzer yüzer çıkar. Bir sallanır, üstünde hiçbir şey yok. Sudan bir şey yok. İnsan da iyi niyetle istifade etmezse öyle olur. Allah'ım cümlemizi istifade eden kullarından eylesin. El mektübü sadisu ve seb'une. 76. mektup ila Kılıç Han. Kılıç Han'a yazılmış. Ne hakkında bu mektup? Onun şahsında bize yazıldı tabi. Ne hakkında? Fi beyani enne terakkiye merbutun bil verai ve takva. Şunu beyanında. Kulun Allah'ın huzurunda yükselişinin mertebeleri, yani yükselmesinin vesilesi vera ve takvadır. Bunun beyanı hakkında. Kul ancak vera ile takva ile yükselir. Bunu beyan hakkında. Daha ve fit tahrid ala terki fuzulil mübahat. Bir de bu mektupta İmam Rabbani Hazretleri bizleri mübahların fazlasını terk etmeye teşvik edecek. Ve ma yunasibu zalik ve bununla alakalı buna münasip bir takım nasihatler hakkında.
Önce dua ediyor biliyorsunuz, alıştık bu işe. Allah'ım onların dualarına bizi layık eylesin. Hakkımızda o duaları kabul buyursun. Onların ağzından olarak, onların kalbinden olarak. Zaten büyüklerin himmeti o demektir. Onların kalplerinden bizim hakkımızda geçirdiği güzel hüsnü niyetler. Asamekumullahu subhanehu amma yusimukum. Allah Allah. Allahu Teala sizi ayıplandıracak şeylerden korusun. Kıymetli kardeşlerim, şahsıma diyorum ama hepimize olsun. Çok önemli burası. Bizi Allah'ın huzurunda Celle Celaluhu, Resulullah'ın huzurunda sallallahu aleyhi ve sellem, meşayih-i kiramın huzurunda utandıracak işler, sözler, düşünceler olursa yarın ne yaparız? İyice böyle derin düşünelim. Estağfirullah. Yevme tüble serair. O gün bütün sırlar gizli gizli kalpten geçirdiklerimiz aşikar olacak. Böyle görünecek. Malatya'da bir müftü efendi vardı. Allah rahmet eylesin. Efendi Hazretleri Kuddise ona çok değer verirdi. Gelir ziyaret eder, dua eder, duasını alırdı. Feyyaz Hoca Efendi diye vefat etti. Bir gün dedi ki Musab Hoca dedi, düşünüyorum da mesela dedi kalbimiz bir kavanoz gibi olsa dedi. Kavanoz cam olduğu için içinde ne var hepsi görünüyor. O kavanozun içine ne koyarsan o görünüyor. Birbirimize karşı baktığımızda o kavanozun içindeki gibi kalbimizdeki düşünce ve fikirlerimiz veya kalbimize yaptığımız işlerden dolayı etki eden şeylerin tesirleri görünse ne yaparız? Durdum bir şey demedim. Dedi ki birbirimizden kaçarız, utanırız dedi. İnsanlar birbirinden kaçar, utanır. Niye? Çünkü bakışlar bile Allah muhafaza. Halbuki Estağfirullah. Vallahu ya'lemu hâinetel a'yuni ve mâ tuhfi sudur. Allah gözlerin hain bakışını, kalplerin gizlediğini çok iyi biliyor. Biliyor, çıkaracak. Onun için asamekumullahu subhanehu amma yusumukum. Sizi utandıracak şeylerden Rabbim sizi muhafaza eylesin subhanehu.
Ve sâneküm amma şâneküm, size leke sürecek. Yani size yakışmayan bir müride, Mahmud Efendi Hazretlerimizin müridine, Fikri Efendi Hazretlerimizin müridine, bu kapının adamına yakışmayacak düşünce, fikir, inanç, hal, tavır, davranıştan Rabbim cümlemizi muhafaza eylesin. Bu duaya katsın inşallah. Bir hürmeti seyyidil beşer, beşerin efendisi hürmetine Allah'ım cümlemizi, bu duayı cümlemiz hakkında kabul buyursun. Cümle ihvanımız hakkında. El menfiyyi an zeygul besar. Göz kaymasından korunmuş. Aleyhi ve ala alihi mines salavati ekmeluha ve minet teslimati efdaluha. Selamların en faziletlisi, salavatın en kamili Allah Resulü Efendimizin ve onun halinin üzerine olsun. Amin. Mektuba giriyor şimdi İmam Rabbani Hazretleri. Gâle Allahu Teala. Allah-u Teala şöyle buyurdu. Estağfirullah. Ve mâ âtâkumur rasûlü fehudûhu. Ve mâ âtâkumur rasûlü fehudûhu. Ve mâ nehâkum anhu fentehu. Sadakallahu lazım. Haşr suresinde aslında din tamamı bu ayet. Din demek bu ayetin içi. Resul sallallahu aleyhi ve sellem size ne getirdi verdiyse onu alın yapışın. Neyi yasak ettiyse ona da fentehu, bırak, terk et, tamam bitti. Daha bakma onun tarafına. Bir adamın parmağında altın yüzük varmış. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu görünce Allah Celle Celaluhu ümmetimin erkeklerini altın ve ipeği haram kıldı deyince çıkar onu at buyurmuş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O da çıkartmış atmış. Hemen anında. Tabi dağılınca arkadaşları onu al da işte harcarsın, kullanırsın. Altın neticede kıymetli bir şey. Hayır, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu at dedi. Ben daha onu almam. Attı mı almaz. Biz tevbe ediyoruz. İleride gene işlersek gene tevbe ederiz. Allah cümlemizi muhafaza eylesin. Evet. Ve ma atâkumur rasûlü fehudûhu. İki cümle var burada, dikkat edin. Resul sallallahu aleyhi ve sellem size ne getirdi verdiyse onu alın, yapışın. Ve ma nehâkum anhu fentehu. Neyi de yasak ettiyse ona son verin, ondan vazgeçin.
Evet, sadakallahul azim. Böyle buyurunca Allah-u Teala Hazretleri fekâne medarun necati ala cüz'eyni. Bu ayet-i kerimeden anlaşılmış oldu ki insanların kurtuluşu, Müslümanın kurtuluşu iki şeyle mümkündür. Nedir onlar? Bir, imtisalül evamiri vel intihau anil menahi. Birincisi emir, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'tan getirdiği emirlere yapışmak. İkincisi yasak ettiği şeylerden de vazgeçmek, sakınmak. İşte bundan ibarettir. Yani kurtuluş buna bağlıdır. Peki ve muazzamu hâzeynil cüz'eyni huve cüz'ül ahiru. Bu iki cüzün, yani kurtuluşun iki reçetesinin en büyüğü, en önemlisi ikinci cüz. İkincisidir. O da nedir? El muabberu anhu bil vera'i ve takva. Kendisine vera ve takva denir. Vera nedir? Takva nedir? İkisi de eş anlamlı ama biraz farkları var. Zükire raculun inde Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda bir şahıstan, bir zattan bahsedildi. Nasıl bahsedildi? Şöyle övülüyor yani. Bir ibadetin ve ictihadin fiha. Adam çok ibadetli, çok böyle ibadette, itaatte, yani geceleri kaim, gündüzleri saim, böyle çok ibadetli bir adam olarak övüldü. Ve züküre ahar birinden de bahsedildi. O da biriatin. Onu neyle bahsettiler? Takvalığıyla, yani haramlardan sakınmasıyla övdüler onu. Efendimiz fekalen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem o ikisi arasında tercih yaptı. Buyurdu ki la ta'dil birri'ati şey'en. Takvaya, veraya hiçbir şey eşit değildir. Onun gibisi yoktur. Yani haramlardan, şüphelilerden sakınan insan daha üstündür. Daha faziletlidir Allah katında. Yani el-vera. Ve kâle eyzan aleyhi mines salavat etemmuha ve minet teslimat ekmeluha. Selamların en kamili, salavatın en tamamı yine Resulullah Efendimiz'e olsun. O buyurdu ki melakü diniküm el vera'u. Dininizin ana direği veradır. Vera yani haramlardan sakınmak var, bir de şüpheliden de kaçmak var.
Haram mı helal mi belli değil, ondan da kaçınca vera olmuş olur. Ve fadiletül insan, insanın üstünlüğü alel meleki, melekten üstün olmasının, yani insanın meleklerden üstün olması neyle olur? İnnema ancak hiye bir sebebi hadel cüz'i. Yani bu takva iledir. Kardeşler, bir şeyler elde etmeye çalışıyoruz. Bu hayat sermayesi bize Allah Teala tarafından bedava verildi. Her saniye, her dakika bizim için önemli. Hangi bakımdan? Yahu Allah bize öyle bir fırsat verdi ki meleklerden üstün olabiliyoruz. Biz birbirimizden üstünlüğe uğraşıyoruz. Bırak birbirimizden üstünlüğü. Meleklerden üstün olma var. Neyle olacak? Takva ile. Vera ile. Ve terakki fi medaricil kurbi eyzan, yani Allah'a yakınlık derecelerini kat etmek de ancak minhadel cüzi, bu takvalıkla olur. Evet. Fe innel melâikete eyzan müteşârikûne fil cüz'il evvel. Çünkü melekler birinci cüzde, yani ibadet ve itaatte insanlarla nedirler? Müşterektirler. Ama meleklerden, haramlardan kaçmak diye bir özellik yok. İstenmiyor böyle bir mesuliyet. Dolayısıyla insan haramlardan kaçınca meleklerden daha üstün olur. Tabii bu çok uzun bir mektup. Aslında tamamını okumak isterim. Baktım bitti vakit. Bitti, bana kızılmasın diye bırakıyorum. Ama bu mektup 76. mektup. Lütfen okumanızı tavsiye ediyorum sonuna kadar. Yani güncel. Ama bana okuyacaksınız. Bana okuyacağız. Yani herkes bana okuyacak. Allah'ım becerttirsin. İsmet Baba Garibullah Kuddise Sirruhu buyurdu ki, helalliye şüpheden kaç, kalma binur. Dahi abdest ve huzurla daim dur. Zemime ahlakından hem uzak dur. Azimetle amel et, ol aziz nur. Azimetle aziz hakka gidelim. Cemali ba kemale seyredelim. Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruhu buyuruyor ki, bir beyitte üç nasihat birden, üç emir bize veriyor İsmet Baba Garibullah Kuddise Sirruhu buyuruyor ki, helalliye bir, şüpheden kaç, iki, nursuz kalma, üç.
Helal ye, şüpheden kaç, nursuz kalma. Allah'ım becerttirsin. Şimdi sade burada bir açıklama aklıma geldi. Sade yemeği düşündük biz. Yeme de değil, deme de var. İnsan yer, der, giyer değil mi? Ve yaşar. Yemede, demede, giymede, konuşmada, her konuda helal. Şüphe. Helalde helal yapacağız. Şüpheden kaçacağız. Nurumuz kaçmasın diye. Dahi abdest ve huzurla daim dur. Müridin özelliklerinden birisi nedir? Devamlı abdestli gezmesidir. Tarikat dersinde bize anlatılır. Artık bundan sonra devamlı taharet üzere gezeceksin denir. Devamlı abdestli gezeceğiz. Ve huzurla, huzur Mevla'nın huzurunda olduğunun şuuruyla, bilinciyle. Ve huve ma'kum eyne ma kuntum. Allah-u Teala bize her daim bizimle beraber olduğunun sırrını hissederek yaşamayı nasip eylesin inşallah. Evet. Zemime ahlakından uzak dur. Şimdi bir şey söyleyeceğim, bu cümle bitiriyorum. Biz gıybet etmeyi ve bizim hakkımızda gıybet edilmesini nefret ediyoruz. Bunu söylerken falan var ya ne kadar kötü bir adam, o benim hakkımda gıybet etmiş. Sen ne yapıyorsun şu anda? Şu anda sen ne yapıyorsun? Sen gıybet ediyorsun, aynı onun gibi oldun. Zemime ahlakından hem uzaktır. Gıybet etme ya. İftira etme, yalan söyleme. İşte yani Allah'ım cümlemizi ahlakı hamide ile, ahlakı Muhammediye ile ahlaklandırsın inşallah. Dostların ahlakıyla ahlaklandırsın. Hakkınızı helal edin uzattıysam. Ama bu mektubu uzun okumamız lazım. Fırsat olursa inşallah devamını okuruz. İlâ şerefin nebiyyi ve âlihi ve ashabihi ve meşayihina ve ilâ ervâhi cemî'in ve ilâ ruh şeyhina İmam Rabbani ve ilâ ruh şeyhina Mahmud Efendi Hazretleri ve ilâ ruh şeyhina Hasan Efendi ve ilâ ruh şeyhina Fikri Efendi Hazretleri, Ruhanet şeyhina Fikri Efendi Hazretleri ve ilâ ruh envatina envatil müslimin. El Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.